Gün doğumunun ilk ışıkları sakin göletin üzerine vururken, sisli ve dingin atmosferde yeni bir gün başlıyor. Su yüzeyinde beliren ilk hareketlilik, günün erken saatlerinde uyanan ördeklerin zarif süzülüşüyle kendini gösteriyor. Bu büyülü an, doğanın en saf hallerinden birini gözler önüne seriyor. Günün ilerleyen saatlerinde gölet, hareketli bir yaşam alanına dönüşüyor. Ördekler, besin bulmak için başlarını suya daldırıp çıkararak adeta bir ritüel gerçekleştiriyor. Bazen tek başlarına, bazen de gruplar halinde uyum içinde yüzerken, onların eş zamanlı hareketleri suyun üzerinde kusursuz bir dans yaratıyor. Bu anlar, ördeklerin sosyal bağlarının ve birlikte hareket etme yeteneklerinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ördeklerin sosyal yaşamı, nazik ve etkileyici anlarla doludur. İki ördeğin birbirine kur yaptığı, zarif hareketlerle yaklaştığı eşleşme dansları, doğanın en romantik sahnelerinden birini oluşturur. Anne ördek ise yavrularını korumak için onları kanatlarının altına alarak şefkatini gösterir. Bu içten an, annelik içgüdüsünün evrensel dilini konuşur. Kişisel bakım, ördeklerin günlük rutinlerinin önemli bir parçasıdır. Gagalarıyla tüylerini özenle temizler, su püskürterek kendilerini serinletirler. Özellikle kanatlarını hızla çırparak etrafa su sıçrattıkları anların yavaş çekim görüntüleri, onların enerjisini ve yaşama sevincini adeta dondurur. Bu anlar, suyun ve hareketin mükemmel bir birleşimidir. Yavru ördeklerin dünyası ise neşe ve oyunla doludur. Annelerinin peşinden sırayla suya atlayan bu minik, tüylü yavrular, izleyenlere tebessüm ettirir. Birbirleriyle oynarken suya dalıp çıkmaları, hayatın ne kadar eğlenceli olabileceğinin en sevimli kanıtıdır. Onların bu masum anları, doğanın en saf neşesini yansıtır. Farklı türlerin bir geldiği gölet, adeta bir renk cümbüşü sunar. Yeşil başlılardan ahşap ördeklerine, her biri kendine özgü desenleri ve renkleriyle su üzerinde zarafetle süzülür. Güneş batarken gökyüzünü kızıla boyadığında, suyun yüzeyi altın rengi yansımalarla parlar. Ördekler, günün yorgunluğunu atmak için huzur içinde bir gelerek dinlenmeye çekilir. Göletin üzerindeki bu sakinlik, günün sonunda gelen huzurun bir yansımasıdır. Doğanın döngüsü, ördeklerin bu basit ama anlamlı yaşamıyla devam eder. Bize her gün yeniden başlayan bir hikayenin dinginliğini sunar.